Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir tunus işi örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle iki renk çalışacağız arkadaşlar. 3,5 numarada tunus tığım var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şimdi zincir çekerek başlayacağız. Ayrıca arkadaşlar bu modeli tunus işine uyarlayan Nevriyeli Örgüler ablama da çok teşekkür ediyorum bu güzel model için. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. Oldukça bol zincirler çekelim ki modelimizin altı yuvarlanma yapmasın. Bu şekilde istediğimiz kadar ölçüleri, zincirlerimizi çekip ölçümüze göre ayarlayalım. Zincirlerimi çekip hazırladım arkadaşlar. Şimdi normal bildiğimiz gibi ilmek çıkarıyoruz. Tunus işinde şöyle zincire batıyorum. Zincirden ilmeğimi çıkardım. Tekrar bir sonraki zincire batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Tekrar bir sonrakine batıp ilmek çıkarıyorum. Tekrar bir sonrakine batıp ilmeklerimi bu şekilde çıkarıyorum. Şimdi ben modelimizin katlarını da sonra vereceğim. İlmeklerimizi çıkarıp başa kadar tamamlayalım. Şöyle ilmeklerimi atıp tamamladım. Burada tamamen 24 tane ilmeğim var arkadaşlar. Tamamı buranın altı katlarından oluşuyor. Altı katlarından oluşturdum ilmeklerimi. Şimdi kapatmasına geçelim. Her zaman olduğu gibi kapatıyorum. Baştan iki ilmeği beraber kapatıyorum. Ben her zaman tunus işinde kenardan iki kapatarak başlıyorum. Şöyle iki tanesini beraber kapattım. Sonra şu başındaki ilmekle arkadaşlar, şu ilmekle sonraki ilmeği beraber kapatıyorum. Başını alıyorum. İki ilmeği beraber kapatıyoruz. Yani şu ilmeklerimiz iki olmuş oluyor. Başını alınca ikisini beraber kapatıyoruz. Bu şekilde hepsini şöyle kapatarak başa kadar gelelim. Sıramı bitirdim arkadaşlar. Hepsini kapatarak geri geldik. Şimdi bir sırada ters öreceğiz ki yuvarlanma olmasın. Şöyle ipimi öne taraf alıyorum. Hemen buradaki ilmeğimi batıyorum. İpimi yine ilmeğin altına geçirdim. Buraya elimi koyup örüyorum. Bu da ters örgümüz. Arkadan öne alıyorum. Tığın önüne alıyorum ipimi. Şöyle batıyorum ve şöyle aşağı geçiriyorum ve örüyorum. Yani parmağınızı koymadan da örersiniz ama biraz zor oluyor arkadaşlar. Parmağınızı koyarsanız daha kolay.
Bu şekilde de ters örgümüzü örelim. Bir tane daha yapalım. Şöyle yavaşça. Şöyle aldım. İlmeğimi battım ve öne doğru aldım. Parmağımı bırakıyorum ve örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Şöyle haroşalarımızı örüp tamamladım arkadaşlar. Tunus işinde ters örgü deniyor. Hemen şöyle son ilmeğimi ters örmeden düz alıyorum. Düz olarak alıp şöyle tamamladım. Yine aynı sayıda ilmeklerimizi çıkarmış olduk. Yine iki tane beraber kapatıyorum. Kenarında iki tane kapatmak kenarının daha düzgün olmasını sağlıyor. Şöyle yine aynı şekilde alttaki gibi modelimizi kapatıyoruz. Bu sırayı da kapatarak başa gelelim. Sıramızı kapattık. Gördüğünüz gibi bir sıra yapınca arkadaşlar yuvarlanma da olmayacaktır. Şimdi iki tane örüyorum. Baştaki ilmeğimle beraber modelimizi kurmaya başlıyoruz. İki tane ördüm. Şimdi hemen buradan bir sonrakini pembe ip alıyorum. Pembe ipimizi ekliyoruz. Şöyle bir sonrakini pembeyle ördüm. Diğer ipimizi de yürütelim arkadaşlar. Şöyle yine diğerini de iki tane buraya pembe örmüş oldum. Bunu bırakıyorum. Tekrar beyaz alıyorum. Bu pembeleri de arkadan yürüteceğim. 4 tane buraya beyaz örüyorum. 1, 2, şöyle pembeden de alıyorum ki yürüsün arada. 3, 4. 4 tane buraya arkadaşlar beyaz örmüş olduk. 2 tane pembe örüyorum. 1, 2. 2 tane pembemi ördüm. Tekrar 4 tane beyaz örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi 2 tane yine pembe örüyorum. 1, 2. Tekrar 4 tane beyaz. 1, 2, 3, 4. 4 tane ördük. 2 pembemiz var. 1, 2. Burada 2 tane beyaz kenar ilmeğimiz var. Şöyle kenarından da arkadaki iplerden alarak burayın güzel bir başak görüntüsünde yukarı çıkmasını sağlıyorum. Bu şekilde sıramızı şöyle tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi beyazları beyaz, pembeleri pembe kapatacağız. Baştan iki tanesini kapattım ve pembeye geçiyoruz. İki tane pembeyi pembeyle kapatıyorum.
Hemen pembe ipimi bırakıyorum. Beyaz ipimi alıyorum. 4 tane beyazımız var. 4'ünü de beyazla kapatıyorum. Şimdi sadece beyaz sırasında olacağız arkadaşlar. Kapatmayı bitirdik. Şimdi şöyle ilmeğimi uzattım arkadaşlar. Buradan 3 tane örüyorum. Baştaki ilmekle beraber 1, 2, 3. Şimdi bu pembenin bir tanesine model kuracağız. Şöyle başına bir kere alıyorum. Şunu da bol bıraktım. Hemen tekrar bunu örüyorum. Bunlar bizim sonra büyük bir ilmek olacak. Buradan 4 tane beyazı örüyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ördük. Buradaki pembelere geldi. Pembelerde şöyle başına bir tane artırma alıyorum. Örüyorum. Tekrar artırma alıyorum. Örüyorum. Bunlar bizim çıkaracağımız ilmeklerimiz. Tekrar 4 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4. Başını aldım arkadaşlar. Ördüm. Başını aldım. Pembelerde sadece başını alıyorum. 1, 2, 3, 4. Başını aldım. Sadece burada kenardakine almıyoruz arkadaşlar. Başta da yaptığımız gibi bir tanesini de alıyoruz. Burada da buna bir tane artırma attım. Bu 3 taneyi normal bir şekilde örüyorum. 1, 2, kenarımızı ördük, 3. Böyle sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi kapatırken ilmeklerimizi bırakacağız. Buradan 3 tane ilmeğimi kapatıyorum. 2 tanesini kapattım. Şöyle 3. 3 tane ilmeğimi kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Burası önemli arkadaşlar. İyi bakın. Şimdi burada ilmek bırakmıştık ya. Artırma atmıştım arkadaşlar. Bunu bırakıyorum. Şöyle ilmeğimi çekerek uzatıyorum. Bunu burada bırakıyoruz. Hemen buradaki ilmeğime takıyorum. Ve başını alarak zincirden sonra 4 taneyi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 taneyi kapattım. Buradaki ilmeğimi boşa çıkarmış olduk. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle ilmeğimi uzatıp bırakıyorum. Buradaki 4 tane artırma atmıştık ya, 4 tane ilmek olmuştu. Bunları bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle bunlar şu ilmeklerim. Şöyle çekip uzattım ve bunları burada bırakıyorum ve bunları kapatmaya devam ediyorum. 4 tanesini. 1, 2, 3, 4. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi çıkarıyorum. Buradaki artırma, pembenin üstünde yaptığım artırmaları çıkarıyorum. Çıkardım. Gördüğünüz gibi zaten önde olan ilmeklere takıp çıkarıyor, çekiyorum. Şöyle çekip çekiyorum. İkisinin de düz olmasını sağlıyorum. Ondan sonra diğer çıkardığım ilmeği takıp başını alarak diğer 4 taneyi kapatıyorum. Burada bir tane ilmeğim var arkadaşlar. Hemen zincirimi çektim, ilmeğimi çıkardım. Bunu çıkarıyorum. Şöyle ilmeğimi çekip uzatıp bırakıyorum ve burada kenar 3 tane ilmeğimi kapatıyorum. Şimdi tekrardan bıraktığımız ilmeklerimizi toparlayacağız. Şöyle örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeğimi ördüm. 2, 4, 5. Hemen şimdi renk değişikliğine geçiyoruz. Şu bıraktığım ilmeği tığıma taktım. Hemen pembe ipimi alıyorum. Şöyle pembe ipimle bir tane içinden ilmek çıkardım. Daha sonra karşıdaki bıraktığım bu taraftaki ilmeği alıyorum arkadaşlar. Şöyle üstten batıyorum. Şuna biraz açılmış olduğu ilmeğim. Şöyle düzgünce takalım. Düzgün gözüksün. Yine bundan da bir tane ilmek çıkarıyorum ve pembe ipimizi bırakıyoruz. Beyazla devam ediyoruz. Şöyle bu tarafa biraz alın arkadaşlar. Şurada iki tane dibinde ilmeğimiz var. Örmediğimiz ilmeğimiz. Bunları örüyorum şimdi. 1, 2, karşıdan iki tane örüyorum. 3, 4. 4 tane ilmeğimizi ördük. Tekrar bunu bırakıyorum ve pembe ipimize geçiyoruz. Hemen buradaki Bıraktığım ilmeğime taktım ve pembeyle bunu örüyorum. Tekrar bir sonraki arkadaşlar buradaki ilmeğime takıp şöyle bundan da bir tane ilmek çıkardım. Pembeyi bırakıyorum. Beyazla devam ediyorum. Şu aradaki bıraktığım ilmekleri unutmuyorum. 1 2 çektiğimiz bir zincirimiz var ya, onu hiç ellemeden diğer iki taneden alıp örüyoruz. Tekrar bunu bırakıyorum. Pembeye geçiyoruz. Hemen buradaki ilmeğime takıyorum ve örüyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Buradan aldım ve ilmeğimi içinden geçirdim ve pembeyi bırakıyorum. Burada hemen altında ipimin bu tarafa getiriyorum. Altında kalıyor iki ilmeğim. Bunları örüyorum. 1 2 3 4 kenar ilmeğim 5 tane. Sıramızı bitirdik. Şimdi pembeleri pembe, beyazları beyaz kapatıyoruz. 2 tanesini kapattım. Sonra kalan 3 taneyi, 4 taneyi beraber kapatıyorum. Burada 5 tane ilmeğimiz vardı. 5'ini de kapatmış olduk. Hemen ipimi değiştiriyorum. Pembeyi alıyorum. Pembeleri de pembe kapatıyorum. İpimi bırakıyorum. Beyazları beyaz, pembeleri pembe kapatarak başa kadar gelelim arkadaşlar. Videomuz çok uzamasın. Sıramızı kapatıp sonuna geldim. Şimdi tekrardan uzatacağız ilmeklerimizi. Yani artırmalı ilmeklerimizi yapacağız. Buradaki 5 taneyi beyaz olarak örüyorum. Beyazları beyaz örüyorum. Ve 5 taneyi örmüş oldum. Şimdi artırmamı atıyorum ve pembelerimi örüyorum. Bunların ikisine yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Burada tekine yapmıştık. Ortadakilerin ikisine de yapıyoruz. Şöyle başını aldım. İkisini de artırmalı olarak ördüm. Burada 4 tane ilmeğimiz var. Bunları çıkarıp uzatacağız. Artırma atmamızın nedeni o. Şöyle 4 taneyi tekrardan örüyorum. 2, 3, 4. 4 tane ördüm. Başını aldım. Şöyle 1 başını aldım tekrardan, pembeleri 2. Bunları 4 tane ilmek olarak örmüş olduk. Onları çıkaracağız. 2 ilmeğe düşmüş olacak arkadaşlar çekince. Bu aradaki 4 taneyi örüyorum. Tekrar başını aldım. Pembeleri başını alarak artırmalı örüyorum. Ve kenarda yine 5 tane ilmeğimiz var. 5 taneyi düz olarak örüyorum.
Ve kenar ilmeğim arkadan da alıyorum iplerimi ve sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi 5 taneyi kapatıyorum. 2 tanesini buradan kapattım. 3, 4, 5. 5 taneyi kapattım. Hemen bir tane zincir çekiyorum ve ilmeğimi uzatarak bıraktım. Buradaki 4 taneyi bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi bu ilmeklerim öne doğru geldi. Bunları çekiştiriyorum. Şöyle iyice çekiştirdim ve bıraktım. Hemen ben normal ördüğüm ilmeği alıyorum. Şöyle 4 tane daha kapatıyorum. 1, 2, 3, 4. Bir tane zincir çekip ilmeğimi çıkarıyorum. İlmekleri çıkarmak için. Bu 4 tane ilmeğimi boş bıraktım. Şöyle 2 tanesini önde olanlara takıyorum ve çekiştirip ilmeklerimi uzattım. Ve tekrar 4 taneyi kapatıyorum. 4 taneyi kapattım. Yine bir zincir çekiyorum. Buradaki 4 ilmeğimi bırakıyorum. Hemen şu öndeki 2 ilmeğime takıyorum tığımı ve uzatıyorum. Uzattıktan sonra bunları bırakıp burada kalan 5 taneyi kapatıyoruz. Şöyle ortada bıraktığımız ilmeklerimiz oldu arkadaşlar. Şimdi tekrardan örmeye devam ediyoruz. 1, 2, şöyle üçüncüyü pembe örüyorum. Biz şu anda baştaki sırayı tekrarlıyoruz. Burada bir tane düz olarak ördüm arkadaşlar. Şimdi ikinciyi şu ilmeğimi alıyorum. İkinci altta bu iki tanesi kalıyor. Bunları pembeleri ördükten sonra öreceğiz. Altta kalan ilmekleri unutmayın dediğim ilmekler bunlar arkadaşlar. Şöyle ilmeğimi uzattım, ilmeğimi alıyorum. Bir tane pembe ördüm. İki tane pembemiz oldu. Tekrar hemen beyaza geçiyorum. Şimdi o altta bıraktığım iki ilmeğim var. Onları örüyorum. 1, 2, 2 tane de karşıdan örüyorum. 3, 4. 4 taneyi ördük. Bunu bırakıyorum ve tekrardan pembe olan aldım. Buradaki ilmeğime tığımı geçiriyorum. Pembe ördüm bunu. Tekrar buradakine geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle üstten takarak bunu da ördüm. Bunu bırakıyorum. Beyaza geçiyoruz. Şu alttaki ilmeklerimi örüyorum önce. 1, 2, 3, 4. Hemen bunu bırakıp pembeye geçiyorum. Hemen burada bıraktığım ilmeği alıyorum. Pembe ördüm.
Bir sonrakini alıyorum. Pembe ördüm ve buradaki beyaz ilmeklerime geçiyorum. 1 2, karşıdan 2 tane örüyorum. 3 4. Hemen bunu bırakıyorum. Buraya 2 tane pembe öreceğiz. Bunu alıyorum. 1 ördüm. Bir tane de düz ilmek örüyorum. 2. 2 tane kenar ilmeği. 1 2. Bu şekilde arkadaşlar örmüş olduk. Şimdi rengine göre kapatacağız. Pembeleri pembe, beyazları beyaz kapatalım. Şöyle ikisini beraber kapattım. Bunu bırakıyorum. Pembeleri kapatıyorum. Bunu bırakıyorum. Beyazları 4 tane kapatıyoruz. Bu şekilde kapatarak başa gelelim arkadaşlar. Kapatarak başa geldim. Şimdi şu sıradan, pembe sırasından sonra ne yaptıysak arkadaşlar aynı sıranın tekrarını alıyorsunuz. Kafanız karışırsa videoyu geri alın. Pembe sırasını şöyle kapattıktan sonra bir üst sırada pembenin üstünde ne yaptıysak onu yapıyoruz. Şöyle başlangıcını ben göstereyim. Burada iki tane ilmeğimi ördüm. Şöyle pembenin birini de ördüm. 3 tane ilmeğimiz olmuş oldu. Hemen şimdi başını alıyorum. Bir tanesini burada artırmalı örüyoruz. Kenardakileri bir tanesini artırmalı örüyoruz. Şöyle ortadakilerin ikisinden başlıyoruz. Şimdi burada 4 tane 1 2 3 4. Başını aldım, artırmamı yaptım, ilmeğimi ördüm. Başını aldım, artırmamı yaptım, pembeyi ördüm. Bu aradakileri 1 2 3 4. Başını aldım. Pembeleri artırmalı örüyorum. Yine artırmalı ördüm. Tekrar 4 tane örüyorum düz. 1 2 3 4. Başını aldım. Artırmamı atıyorum. Başını aldım ve artırmamı atıyorum. Şimdi burada 2 tane ilmeğim var arkadaşlar. Pardon. Şunun birini artırmalı örmüyoruz. Bak kaptırdım. Şunu bir tanesini artırma artıyoruz. Sadece bunu artırma attım. Bunu düz örüyoruz. 1 2 3. 3 tanesini kenarda düz örüyoruz arkadaşlar. Gelen de yine bunları bırakıp uzatacağız. Modelimiz bu şekilde, umarım anlaşılır olmuştur. Şöyle büyük bir parçada yapayım ben. Son bölümde görüşmek üzere diyelim.
Arkadaşlar ben şöyle büyük bir parçada yapıp tamamladım. Bundan çok güzel yelek yapabilirsiniz. Çok güzel bebek battaniyesi olur. Bundan çok güzel patik yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir tunus işi örgü oldu. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.